Fenerbahçe ve Galatasaray'ın dün oynadığı Avrupa maçlarında iki stoper gecenin en çok konuşulanları oldular. Bir tarafta 19 yaşında olmasına rağmen Sarı Lacivertlilerin son 4 Avrupa Ligi maçında da oynayan ve iyi bir performans sergileyen Yusuf Akçiçek, diğer tarafta ise Sarı Kırmızılıların 8 milyon euro verdiği Carlos Cuesta. Kolombiyalı futbolcunun takımda henüz yeni olması ve uyum sağlayamaması kabul edilebilir. Peki ya size Fenerbahçe'de gecenin yıldızlarından olan Yusuf Akçiçek'in aslında Galatasaray altyapısında yetiştiği ve beğenilmediği için takımdan kovulduğunu söylesem? Süper Lig'in bu iki ezeli rakibi arasındaki futbolcu transferlerini nadiren de olsa görüyoruz. Son olarak Michy Batshuayi bu nadir transferlerden birisiydi. Fenerbahçe'nin Marsilya'dan 1.4 milyon euroya transfer ettiği Bartu Elmaz ise Galatasaray altyapısında yetişip Fenerbahçe'ye kaptırıldığı iddiasıyla bir dönem gündem olmuştu. Fakat söz konusu Yusuf Akçiçek olunca Sarı Kırmızılıların bu sefer gerçekten Fenerbahçe'ye çok büyük bir yetenek kaptırdığı ortada. Üstelik Carlos Cuesta'ya 8 milyon euro gibi taraftarı da rahatsız eden bir bonservisin ödendiği bu dönemde Türk ve genç bir stoperin elde tutulamaması büyük bir başarısızlık. Yusuf Akçiçek Fenerbahçe'nin son 3 Avrupa Ligi maçında 90 dakika iyi bir performans sergilerken dün oynanan Anderlecht maçında bir de asist yaptı.